Merhabalar. Bahçeşehir Üniversitesi CO-OP Direktörlüğü olarak öğrencilerimize sektörel konuları ve güncel gelişmeleri taşımak, ders olarak işlemek amacıyla markalı dersler açıyoruz. Bu derslerde akademisyen hocalarımızla firmalar dersleri birlikte veriyorlar. Türkiye İş Denetim Enstitüsü'yle iki bin on sekiz yılı bahar ayından beri iş denetim markalı dersimizi gayet başarılı ve öğrencilerimizin de eğitimine katkı sağlayacak şekilde yürütüyoruz. Bu ders kapsamında TİDE'nin yaptığı planlamaya göre farklı haftalarda sektörden üst düzey yöneticiler gelip konuyla ilgili, kendi alanlarıyla ilgili derslerini veriyorlar. Bu süreçte ayrıca TİDE'yi de yakından tanıma ve birlikte çalışma imkanı bulduk. Katıldığımız özellikle Akademik İlişkiler Komisyonu'nda ne kadar kurumsal bir düzeyde çalıştıklarına bizzat tanık olduk. Çok teşekkür ediyor. yirmi beşinci yılınızı kutluyorum.